Selam arkadaşlar, yeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Frank kasacağız. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. İlk şöyle kutumuzu kıralım. Frank'ı bu videoda 600 yapar mıyım bilmiyorum da. Koltuk kesemiyorum şimdi. Arkadaşlar evet. Arkadaşım girdi de şeye hesaba. Biz kasmaya devam edelim. Onda da zaten üçüncü oldum. Arkadaşlar başka hangi karakterleri kasayım? Ya da hangi karakterleri 25 rütbe yapalım? Bu arada Amber beni öldüremez. Diyeceğim öldü. Hayır be. Aga. Laz. Arkadaşlar özür dilerim ya, benim hatam. Ay. Maça yetişsin hızlıca arkadaşlar. Ben de tam Frank. Burada ben Brock kasacaktım da. Sonra Frank'i çok iyi şey yapamıyorum arkadaşlar. Oynayamıyorum. Onun için yani Frank elim ısınsın diye Frank kastım. Yarın da Brock kastım videosu gelebilir. Tamam arkadaşlar.
Öldüm be neyse. İkinci olduk arkadaşlar. Az konuşmadım, oyuna dalmışım arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi gidelim, bu adam AFK olsaydı. Gel arkadaş olalım arkadaş. Yani şu anda sen öldün. Sen bakalım oradan çıkabileceğim mi? Ben seni oradan çıkartma. Uy. Aga be. Şeyi düşünemedim ya, onun şeyle atacağını, aksesuarla atacağını arkadaşlar. Arkadaşlar videonun en sonunda açacağım bunu. Bir 8. dakikasına falan gelsin arkadaşlar. O kutuyu da açarız, belki karakter çıkar. Çıkacağını sanmıyorum ama.
Ayaz vurur yine donarım ben. Frank güzel karakter de şey yavaş vuruyor, sadece öyle bir sıkıntısı var. Herkes yok. Bu ne ya? Ya ben kendimi sıkıştırmayayım şurayı. Aha bitti şimdi benim. Hop hop. Oradayım bak. Ama oradayım. Bir aynen bir. Aynen öyle devam ki. Ben aksesuarımı fıstım bekliyorum. Şimdi dalak. Oha lan o. Ne yaptı bu? Hop. 3, 7, 4. Kötü oynadım ya. Hep 4 kupa alıyoruz, farkınızda mısınız? Asit gölleri. Bir çift deneyim. Belki birinci oluruz. Arkadaşlar. Dynamike geldi yanımıza. İyi. Gale kesebilir miyiz? Keseriz. Hadi bak. Güzel bak. Haydi gitme ya. O adamların üstüne gidelim mi? 6 yük. 6 yüklü adamların üstüne gidiyor. Belki birinci oluruz dedik, sonuncu olduk. Biz buradan devam ki. Frank'la güzel oynayabilsem oynayamıyorum. Güzel oynayamıyorum. Evet şimdi.
Güzel güzel güzel. Hadi bay bay. Of ya. Edgar öldürüyorum, bu geliyor. Arkadaşlar vallahi çok kasamadık. Bu son elimiz olsun. İnşallah birinci olacağız. Sonra kutuyu açıp bitiririz. Arkadaşlar bu arada bu aksesuar şey çok vurmamıza mı yarıyor? Kaç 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 kaç. Hadi gel. Sıkıştırdılar ya, çok sıkıştırdılar. He, aksesuar çekmemize yarıyor. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Kutuyu açalım bakalım. 48 altın, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.